Sayın Başkanım, Ödemiş İlçe Teşkilatı'nın önündeyiz. Bugün de hummalı bir bekleyişimiz var.
Evet, evet.
Bunun nedenini öncelikle bir öğrenelim.
Bunun nedeni bir bayram havası yaşıyoruz şu anda ülkücüler olarak. İzmir İl Başkanlığımızın programları dahilinde bugün 14 ikinci bölge 14 milletvekili adaylarımız Ödemiş'imize gelecekler. Vatan evlatlarını vatanseverler olarak karşılayacağız bugün inşallah.
Evet, çok güzel. Yanımızda aynı zamanda da meclis üyemiz var. MHP Ödemiş meclis üyemiz var.
Evet, Derya Hanım, evet. Evet.
Derya Hanım, bir de güzergahı sizden öğrenelim.
Nehir Hanımcığım, birbirinden değerli 14 vekilimiz buraya gelecekler ziyarete. Esnaf ziyaretine çıkacağız başkanımın dediği gibi. Vekillerimizi tanıtacağız. Aynı zamanda buralı olan vekilimiz var. Ödemişli, iki tane birbirinden değerli. Onları Ödemiş halkına tanıtacağız. İnşallah Ödemiş halkının da desteğini bekliyoruz.
İnşallah.
Yaklaşan Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Küçük birkaç cümleyle de sözlerimi tamamlamak istiyorum. 14 Mayıs 1923 tarihinde gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinde lider ülke Türkiye hedefine ilerlerken 2053 tarihin lider ülke Türkiye hedefine ilerlerken ya Türkiye Cumhuriyeti küresel bir güç olacak ya da bu seçim sonrasında 15 Temmuz'a geri döneceğiz. Ve bu seçimin çok hassasiyet olduğunu düşünüyorum. Hepimizin, özellikle belli bir yaş üstündeki arkadaşlarımızın, abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin kendi evlatlarımıza, torunlarımıza güzel bir ülke bırakmak adına elimizi taşın altına koyup özellikle yine ifade ettiğimiz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy istiyoruz. Bu seçimlerde ise de parlamentoda Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili sayılarının arttırılmasını rica ediyoruz.
Genel Başkanımız 100. yılda 100 milletvekili dedi ama bizler sahada olarak onun biraz daha üstüne çıkmak istiyoruz. Gece gündüz, akşam, gece, sabah demeden yollardayız ve inşallah bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı ilk seçimlerde zaten sonuca ulaşacaktır. Kıymetli başkanım ve kıymetli arkadaşlarımla biz bu hedefe hep birlikte yürüyeceğiz.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Seçim çalışmalarına süresiz devam ediyoruz. Yalnız beni üzen şey hainlerin şer şebekelerinin bir safta toplanıp Türkiye devletini tamamen imha etmek, ortadan kaldırmak veya dış güçlere teslim etmek o amacını gidiyorlar. Bu da milletimizi, devletimizi gerçekten de çok kötü bir sonuca götürecek.
Evet.
O da iyi olmayan bir sonuçta bir kaosla karşı karşıya geliriz.
Evet.
Türkiye'de bütün değerler sıfırlanır, ekonomik istikrar olmaz. Ülke tamamen bir bunalıma, bir çöküntüye gider.
Allah korusun.
Bu şer güçlerinin hain oyunlarını bozmak için mutlaka millet olarak hep beraber birlikte bu şer güçlere, bu hainlere, bu bölücülere karşı meydan vermemek için canla başla gece gündüz çalışmalıyız. Ulaşamadığımız yerlere de yakınlarımız vasıtasıyla mutlaka ulaşmalıyız.
İnşallah.
Ya sosyal medyayı kullanarak veya telefonları kullanarak artık çeşitli vasıtaları kullanarak ulaşamadığımız yerlere de ulaşma bizim için gerçekten bir şereftir, bir kurtuluş yoludur. Onun dışında başka çare yoktur. Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin bize talimatı şu: bir oy Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhur İttifakı'nda, bir oy da Milliyetçi Hareket Parti milletvekillerine.